Alo.
Efendim?
Kimsin?
Sen kimsin?
Ben benim, sen kimsin?
Mına.
Kapat şunu!
No one ever knows if I'm happy or not, because I keep a straight face, cause I'm straight face Todd. What?
Ya bu güzel. Beyler işi kapmışım. Oha bunu ıslatalım.
Aynen.
Hiçbir zaman unutmuyorsun. Hatırlaman şekil değiştiriyor ama sen unutmuyorsun.
Elma kurusu, üzüm kurusu, kayısı kurusu, piç kurusu.
Ali yürü, tahterevalliye bineceğiz Ali gel gel. Tamam lan bırak.
I'm so lonely. But you wouldn't know, cause you're out having fun and I'm home alone. <laughs>
Normal arkadaş.
Berkan sigara içer misin?
Eyvallah kanka. Bayağı samimi arkadaş.
Sigara içiyor mu lan?
Ne koydun lan bunun içine? Patlayan
Ya yarın akşam görüntülü konuşsak? <laughs> Yok canım. Ya kafamı streçledim de. <laughs> Alo. Of ya of ya of ya.
Bozma lan!
Hay şansıma sıçayım.
Çocuklar hadi yemeğe. Küsüyorum lan sana göt.
Küsersen küs lan.
beş dakika sonra.
Gelin çocuklar. Nerede o eski
Oğlum bayramlaşsanıza.